Kur'an-ı Kerim'de abdestle ilgili bir ayet-i kerime var. Allah Teala diyor ki: "İzâ kumtum ile's-salâh fagsilû vucûhekum ve eydiyekum ilel merâfiq. Ya eyyühellezîne âmenû izâ kumtum ile's-salâti fagsilû vucûhekum ve eydiyekum ilel merâfiq vemsahû bi ru'ûsikum ve arculekum ilel kâbeyn." Yani namaza kalktığınız zaman yüzlerinizi, dirseklerinize kadar kollarınızı yıkayın. Başınızı meshedin, topuklara kadar ayaklarınızı da. Ne zaman yapacaksınız bunu? Namaza kalktığınız zaman. Abdest ne zaman alınması gerekirmiş? Zaman. Şimdi bununla hiç alaka, abdestin nerede, ne zaman olacağını bu ayet belirliyor. Ama bakıyorsunuz ki hiç alakasız bir ayet-i kerimeyi bulmuşlar. Abdest hükmünü oraya taşıyorlar. Mesela la yemessuhu illel mutahharun. O levh-i mahfuzdaki ana kitaptan bahseden ayeti kerime, oraya ancak temiz olan melekler dokunabilir ki işte cinler çıkamaz. Oraya bir hüküm vererek Kur'an-ı Kerim'e, onu Kur'an-ı Kerim olarak alıyorlar, ona abdestsizler dokunamaz. Ya kardeşim, abdestle ilgili bir ayet var. O ayette böyle bir şey yok. Sadece namaz için diyor ayet abdest. Sen bunu nereden çıkarıyorsun? Nereden çıkarıyorsun? Kur'an'la ilgili olarak da, Kur'an okumakla ilgili ve izâ qara'tel Kur'âne festaiz billâhi mineşşeytanirracim diyor. Kur'an okurken yapacağını Allah'a sığınmaktır şeytanın şerrinden. Bunun sonucu ne oluyor? Müslümanla Kur'an'ın ilişkisini kesiyor. Araya yapısal bir engel koyuyor. Ben şimdi Kur'an okumak istediğim zaman abdestim yok. Bir abdest alayım da bakayım. Dedim mi bitti artık, bir daha bakamazsın. Bakamazsın.
Ben abdestsiz bakabilir miyiz?
Niye bakamayacaksın ya? Ne manisi var?
Ben ilk defa burada duydum.
Her şeyin bir ilki vardır. Bir daha gelsen bir kere daha duyarsın, olur bitiyor.
Hocam ama çok yaygın yani. Bu %90'ın üstünde.
Hayır, mezhepler hep böyle fetva veriyor.
%90'ın üstünde hocam.
Ben dört mezhebin dördü de böyle fetva veriyor.
Yaptığım bir tanesini kabul etmiyor.
Hocam neye istinaden verdiler onu?
O işte buna temiz olanlar dokunuru baz alıyorlar.
Evet. İşte söyledim ya, abdestle ilgili ana ayet var. Ona bakmıyorlar. Konuyla alakası olmayan bir ayeti esas alarak fetva veriyor.
Hocam bir de işin ilginç tarafı, bir de o delil getirdikleri ayet indiği zaman abdestin nasıl alacağını tarif eden ayet daha inmemiş yani.
Elbette zaten o ayet, o sure indiği zaman Mekke'de inmiştir o sure.
Burada bir ilginçlik var yani.
O zaman abdest diye bir olay yok.
Ortada abdest yok yani.
Abdestle ilgili ayet Medine'de inmiştir.
Hocam Diyanet İşleri Başkanı'nın iki ciltlik İlmihalinde şöyle bir açıklama var. İbadet maksadıyla okuyacağınız abdest almanız daha iyidir.
Diğer türlü bilgi edinmek için okuyacaksanız Kur'an'ı abdestsiz okuyabilirsiniz.
Ha, evet, bir dakika.
Demiyor.
Şu cümleyi ben tekrarlayayım. İbadet maksadıyla Kur'an okuyacaksanız abdestli olmanız daha iyidir. Bilgi edinmek maksadıyla okursanız abdestli olmanız gerekmez demiş diyorsunuz. Böyle bir cümle asla ve kat'a kabul edilemez.
Bir de şunu söyleyeyim hocam. Yani
Kur'an-ı Kerim ibadet için okunmaz. Kur'an-ı Kerim öğrenmek için okunur. Sevap kazanmak için okuduğun an Kur'an'ı öldürmüşsün.
Hocam belki şunu söylemek istiyor olabilirler. Yani normalde siz Kur'an-ı Kerim'i abdest okuyorsunuz fakat aklınıza bir şeyler abdest
Neyse, ne demiş oldukları belli. Ne demiş oldukları belli. Ne dedikleri belli. Kur'an ibadet için okunmaz kardeşim. İbadet bellidir. Namaz kılarsın, oruç tutarsın, şu. Kur'an-ı Kerim'i okursunuz ki anlayasınız.
peki hadis-i şerifler var yani.
Peki hocam bir şey sorabilir miyim?
Her harfine 10 sevap daha fazlası Resulullah'tan gelen hadis-i şerifler var.
Bak şimdi her harfin o sevabı nasıl alırsın? Ona 10 da alırsın, 1000 de alırsın, sonsuz da alırsın.
Yani
Kur'an-ı Kerim'i anladığın zaman alırsın. Anlamadığın zaman değil. Onun için Cenab-ı Hak diyor ki وَرَتِّلِ الْقُرْآنَ تَرْتِيلًا diyor. Niye? Çünkü yavaş yavaş oku ki kavrayabilesin. Kur'an-ı Kerim sevap kazanmak için okunan bir kitap değildir. Kur'an-ı Kerim anlamak için okunan bir kitap. Onun için Allah-u Teala ne diyor Peygamberimize? وَمَا عَلَّمْنَاهُ الشِّعْرَ وَمَا يَنْبَغِي لَهُ اِنْ هُوَ اِلَّا ذِكْرٌ وَقُرْآنٌ مُبِينٌ لِيُنْذِرَ مَنْ كَانَ حَيًّا. Bu Kur'an-ı Kerim'in indirilmesi yaşayan kişiyi uyarsın diyedir. Anlamını kavramadığın şeyden nasıl uyanacaksın? İndiriliş sebebi o. لِتُنْذِرَ قَوْمًا مَا أُنْذِرَ آبَاؤُهُمْ diyor.
Kitabun enzelnahu ileyke mübarekun liyeddebbelu ayatihi.
Evet. Kitabun enzelna ileyke mübarekun liyedebberu ayatihi ve liyezekkere ulul elbab.
Liyeddebbelu ayatihi ve yetezekkere ulul albab. Ve liyetezekkere.
Ve liyetezekkere ulul elbab. İşte bu bir kitaptır ki sana indirdik. Niçin? Bunun ayetlerini tedebbür etsinler diye. Tedebbür ne demek? Bunu okuyorsunuz. Daha önce bildiğiniz ayetlerle ilişki kuracaksınız okuduğunuz ayetin. Yani arka planına bakacaksınız ve anlamaya çalışacaksınız. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim'de sevap işte o zaman elde edilir. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim anlamak için okunduğu zaman alacağınız sevap odur zaten. En büyük sevap orada elde edilir. Anlamadığın zaman ne sevap elde edeceksin?
Hocam cenabet Kur'an okumak nasıl olacak?
Şimdi cünüp olan insanın namazla ilgilidir cünüplükte. Ve in kuntum cunuben fattahharu diyor Allah-u Teala. Namaz kılmaya kalkacağınız zaman cünüp iseniz iyice temizleniniz diyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den sahih olarak abdestli ve cünübün Kur'an okuyamayacağına dair bir rivayet yok.
Sadece Hazreti Ali'den gelen bir rivayet vardır. Demiş ki كَانَ لَا يَمْنَعُهُ شَيْءٌ مِنَ الْقُرْآنِ لَيْسَ الْجَنَابَةُ. Peygamberimiz Kur'an okumaktan hiçbir şey engellemezdi. Sadece cünüpken okumazdı diyor. Ama Peygamberimiz yasaklamıştır demiyor. Şimdi cünüpken okumazdı rivayetini de kabul etmek çok zor. Nereden bilsin Hazreti Ali Peygamberimizin cünüp olup olmadığını? Hani eşlerinden birisi söylese anlarız. Yani bir insan cünüp olduğu zaman milleti ilan etmez ki. Ne yapacak? Yıkanacak, ondan sonra camiye gidecek. Ya da zaten cünüp olan kişi ilk fırsatta yıkanmaya gayret gösterir. Ha, kendisi yasaklamış mı? Yok. Yok. Dolayısıyla neyse yani ana ayetleri bırakılır. Birçok konuda böyledir. Ana ayetleri bırakılır. Genellikle de o ayetler mensuh kabul edilir. Hiç alakası olmayan ayetler üzerine hüküm bina edilir. Genelde böyledir.
Hocam şu aklımıza geliyor. İlmihallerde, fıkıh kitaplarında cenabet olsun, işte abdestsiz olsun, bunları yazan geçmişteki ulema bu ana ayeti, sonradan gelen ayeti bilmiyor muydu da hep bu şekilde fetva verildi. Bir de demin ki Kur'an'ı anlamak için, hani bir hadis-i şerif mealen, Kur'an'ı zorla okuyana iki sevap vardır. Daha yeni okumaya çalışıyor. Manasını anlamak bir tarafa yeni daha harflerini sökmüş okuyor. Yani bunların hiçbir hayrı yok mu sevap yönünden?
Kur'an-ı
Sadece anlamak için bugün
Kerim'i öğrenmek tabi, öğrenmek anlamak içindir. Öğreniyorsanız öğrenmenin kendisi tabii ki sevaptır, güzel bir şeydir.
yani
O ayrı bir konu. Yani bu benim anlattığımla senin sorduğun arasında bir alaka olduğunu zannetmiyorum.
var, bana göre var, tezat teşkil ediyor.
Çünkü tabii ki
Yani burada şimdi Kur'an'ı anlayan kaç kişi var ki bugün?
nedir tezat? İyi anlamaya çalışın.
Hiç okumayalım o zaman, anlamıyorsa eğer Kur'an-ı Kerim'i okumaması lazım. Bu mana geliyor.
Ve o zaman bundan sonra bir anlayarak okumaya çalışın, bakın neler oluyor.
Hocam bir benim kişi değil, bu genel manada.
Biz işte bugün, ya kardeşim, siz herkes kendisiyle ilgili konuşsun, başkasıyla ilgili değil. Şimdi biz çünkü kendimizden sorumluyuz, başkasından değil.
Evet.
İkinci bir adamdan sorumlu değiliz. Biz kendimizden sorumluyuz.
Arapçasını okudum.
Şimdi sen Arapçasını ömür boyu oku.
Hocam şimdi bize de soruyor.
Ne anlayacaksın?
Biz buna nasıl izah ederiz yani?
Hayır, işte onu anlatıyorum ben sana. Ne anlayacaksın ömür boyu Arapçasını okuduğun zaman?
Ya Arapça öğrenmem.
Kur'an-ı Kerim'in niçin indiğine dair az önce iki tane ayet okuduk.
Evet.
Ve işte bunu uyarasın diye deniyor değil mi? Ve mesela Kur'an-ı Kerim'in Arapça olmasının sebebi de Arap toplumuna inmiş olmasıdır. Başka bir şeyden değildir. O zaman bizim Arapça olarak okuyacağımız kısım nedir? Yani namaz, tabii ki Arapçasını okuruz Kur'an-ı Kerim'in. Çünkü Allah-u Teala'nın kelamı odur. Ama eğer Arapça biliyorsak bunu o şekilde anlamaya çalışırız. Bilmiyorsak mealinden anlamaya çalışırız. Çünkü bizi uyaracak olan odur. Esas olan o manadır. Esas olan o manadır. Bize yol gösterecek olan odur. Aksi takdirde ne olduğunu bilmeden mesela insanlar vardır, yıllarca Kur'an-ı Kerim okur. Ha, onun niyetine Cenab-ı Hak sevap verebilir. Biz Allah-u Teala'nın rahmetine engel olamaz, hiç kimse engel olamaz yeryüzünde. Ama madem Allah-u Teala işte bu kitabı düşünsünler diye, arka planını kavrasınlar diye, uyarsınlar diye indirdim diyorsa, manasını anlamadan nasıl uyanacaksın, nasıl kavrayacaksın, nasıl doğru gideceksin ve nasıl insanların seni yanlış yönlendirdiğini anlayacaksın.